Merhabalar, bugün Kiwi'nin on beş litrelik Airfryer'ini, Ayfer'imizi tanıtıyoruz. Biz kısacası Ayfer falan <laughs> diyoruz artık. İçinden çıkanlar, önce bir tanıtımını yapalım. İçinden çıkanlar bu şekilde. Şu altta bir tane bir tepsisi var. En alta yerleştiriliyor. Buradaki akan ne varsa e, tepsiye olsun, temizliği kolay olsun diye. Bu aparatları çıkıyor. Şu az sonra göstereceğim. Bir tane telimiz var. Izgara teli tarzında. Bir tane, iki tane de böyle e, bütün tavuk yapmak için bütün tavuk yapmak için iki tane aparatı var. Ve bir tane birazdan tavuğumuza geçirecek olduğumuz şişimiz var orta yere koymaya. Ee, ve bir tane de e, döner silindir sepetimiz var. Tekrardan bir tane daha telimiz var. Ha, bunların boyutlarını merak ediyorsanız şu şekilde, şöyle elimin şu şekli ve böyle bu şekilde. Bayanlar bunları hep merak eder ne kadar diye. Bu şekilde. Bir de bu tepsiyi de bu aparatta kaldırma, şey çekme, elimizin yanmaması için şu şekilde yerleştirebiliyoruz. Bu şekilde de alabiliyoruz. Bu aparat onun için güzel düşünülmüş bir ürün. Bu şeyimizi, ürünlerimizi tanıttıktan sonra geçelim fırında tavuğumuza. Şimdi biz daha öncesinden sosladık ettik. Daha fazla e, vaktimizi almamak için. <clears throat> Tabii e, biz buralardan şuradan geçireceğiz. Şu içeriden geçireceğiz. Buradan bunları da tavuğumuzun buralarına geçireceğiz. Burada civa, böyle civataya benzer yerleri var. Bir sıkıştırması amaçlı. Bu şekilde şey yapıyoruz. Buradan geçiriyoruz. Bunu tavuğa iyice geçiriyoruz ki tavuğumuz rahat dönebilsin. Bu şekilde. Ondan sonra bu şişimizi de buradan geçiriyoruz ki burayı da sıkıştırıyoruz. İşlem tamam. Aynı işlemi öbür taraf için de yapıyoruz.
Yarışmaya katılım şartlarına baktım da her katılım bireysel.
Şu şekilde
Yani teker teker başvurması gerekiyormuş.
Nasıl yani? Grup çalışması değil miymiş?
Evet, aynen öyle.
biz geçirebiliriz umarım.
Katılmayı çok istiyorum. Ben de, ben de.
Şimdi biz rakip mi olacağız? Onları olacak ki. Tabii ki. Ne olabilir ki?
Bu şekilde.
Hangi yemeği yapsam acaba? Bir türlü bulamadım.
Başla.
Kolay görünüyor.
Bu aparatımızla şu an buraya geçireceğiz. Şu köşesinde bir tane e, kare yeri var. Orayı önce orayı yerleştiriyoruz. Sonra burayı zaten geriye bir şey kalmıyor. Bu şekilde. Daha sonrasında bunu bu şekilde kapatıyoruz. Manueldir. Bütün tavuk bu şekilde döndürerek bütün tavuk iki yüz on derecede otuz dakika. Tabii bunu manuel olarak değiştirebiliyoruz. Ki değiştirmemiz de bazen ihtiyaç dahilinde gerekiyor. Onu da buradan yapıyoruz. Buradan dereceyi, buradan da e, saati ayarlayabiliyoruz. Buradan da döndürme işlemini yapıyoruz. Şu an bu şekilde dönmeye devam ediyor tavuğumuz. İşlem sonucunda nasıl olacağını hep birlikte göreceğiz. Biz de sizinle birlikte yapıyoruz. Ee, bu şekilde e, kendini bir üç dört dakika ısıtıyor. Hemen e, şey yapmıyor, yani dakikasına geçmiyor. Önce içeriği güzelce ısıtıyor. Ondan sonra ben en son alt taraflarına patates, e, geri kalan harcıyla patatesleri, soğanları harçladım. En altına koyacağım. Son on on beş dakika, e, ondan sonra koyacağım ki çabuk pişsin. Bakalım sonucu birlikte göreceğiz. Bundan almak isteyen, ben e, bunu neden aldım? E, öbürkü şey vardı. Buradan ışığını kendiniz yakalayıp o sürekli ışık yanık durmuyor. İsteyince bunu buradan yakıyoruz. E, bu kendi e, yaptığında, pişirdiğinde, bitirdiğinde işlemi kendisi kapanıyor zaten. Şurada fanı var. Bastığınızda fanlı şekilde e, dönüyor. O şekilde oluyor. E, bugünlük bu kadar. Ve sonucu sizinle paylaşacağım. Pişince devam edeceğiz.